Fındık fiyatımız elli beş liradan para geçiyor ele. Geçen kar ve fırtınada fındığın zarar görülmediği şey yapılıyor. Hatta bugünkü köyden gelen müşterilerimizin doğumun çok iyi devam ettiğini söylüyorlar. T M O bu şekilde nasıl hareket eder? Bu sene baştan söylediğimiz gibi toprak mahsulleri iyi başladı ama kötü bitirdi olayı. altmışın altmış üç altmış dört lira gelen bir fındık fiyatının elli üç elli dört lira kadar düşmesine sebep oldular. E, piyasada da ihracatçılar mal bulduğu sürece e, buluyorlar. Yani malı istedikleri temin edebiliyorlar bu fiyata. Ama temin edememiş olsalar haliyle fındık fiyatı yükselir. E, doğum iyi, gübreleme zamanı geldi. Herkes gübresini vuruyor. O çok iyi fındık. Şunda sıkıntı yok. Fiyatımız da elli beş liradan devam ediyor. Eğer Şubat ayındaki e, sayım ihracatçı birliklerinin, bazı ihracatçı birliklerinin sayımına kulak verirsek sekiz yüz ellinin üzerinde bir rekolteden bahsediyorlar. Yani bu geçen seneden de fazla bir rekolte görülüyor. Şimdiden bir şey söylemek zor. Bir bakalım, önümüzü görelim. Bu şeyden bir çıksın fındık, kendini bir Nisan'a doğru göstersin. Zaten Nisan sayımında herkes bir şey alır. Bir pozisyon alır. İhracatçı da kendine göre bir pozisyon alır. Köylü de ona göre malına sahip çıkar inşallah. Şu anda bir şey söylemek erken yani.